Söyleyeyim.
Lütfen.
Tabii ki. <laughs> Söylemek için açtım zaten bu konuyu. Çünkü Şeref abi söyleyince herkes birden nasıl siyaset, bu meclise gündem olması gereken ve meclisin karar vermesi gereken bir gündem maddesi abi. Yani bunu meclisin gündeminde bu. Bu siyasetin gündeminde olmaması gereken bir konu. Ama belediye başkanı doğruları söylemeyerek bu konuyu siyasete alet etti. Aralık ayında bu aile sağlığı merkezinin bulunduğu parselin tahsisinin Sağlık Bakanlığı'na meclis tarafından karar alındığını orada seni yanına çağırarak söyledi. Dedi ki biz oranın parselin kararını aldık. Şimdi İl Sağlık Müdürlüğü ile ortak sözleşme yaparak Şeref abimiz oraya sağlık ocağını yapacak ve Elbasan, Çakıl, Ovayenice halkına hayırlı uğurlu olsun dedi. Buna buradaki bütün meclis üyesi arkadaşlarımızın karşı çıkmasını ben istiyorum. Bu söze. Bu söz doğru bir söz değil. Bu söz Aralık ayında, evet Çatalca, ben döndüm hemen dedim ki bununla ilgili bir meclis kararı alındı mı geçmiş dönemde? Tabii ki o dönemde biz meclis üyesi değiliz, bilemeyebiliriz. Bununla ilgili kayıtlar zaten mevcut. Evet, bir karar alınmış. Bir kararda Çatalca'daki bu Çakıl Mahallesi'ndeki 122 ada 8 parselin tahsisi için protokol yapılma yetkisi belediye başkanına verilmiş.
Evet. Bu karar işte.
O
Kullanım hakkı.
kararın uygulanması için Sağlık Bakanlığı ile bir protokol yapılması gerekiyordu.
Şimdi işte. Şimdi evet vereceksiniz.
Bu karar o karar değil.
Siz yapacaksınız.
Şimdi bakın siz burada, biz burada evet verirsek biz vermiş olacağız. Bu karar Aralık ayında verilmiş bir karar değil. Aralık ayında oraya tahsis anlamında protokol yapılması için belediye başkanına yetki verildi. Sağlık Bakanlığı'na oranın tahsisi demek, oradan artık kira almayacağız. Orası Sağlık Bakanlığı'nın tahsisi olan bir yer demek. Velev ki o protokol 4 ay boyunca belediye başkanı tarafından yapılmadı. Bak 4 ay yapabilirdi, yapmadı belediye başkanı. Öyle bir protokol yapma gereğini duymamış da olabilir. Ya da o belediye başkanlığını öyle bir şey zannediyor da olabilir. Bunu da buradan bu şekilde söylüyorum. Çünkü kamuoyunu doğru bilgilendirmekle ilgili bir görevimiz var bizim. Şehri eminiz. Belediye başkanı demek şehri emin demek. O şehirdeki en güvenilir, en doğruyu söyleyen kişi demek. Maalesef belediye başkanı burada göz göre göre doğruları konuşmadı. Siyasete alet etti böyle bir konuyu ve meclisin buradaki iradesine get vurdu. Bakın, get vurdu.
O karara istinaden protokol yapmış olsaydı biz gene o binanın yıkılıp yerine yeniden yapılabilmesi için, çünkü Çatalca Belediyesi'nin bir binası o bina. Siz binanın kullanımının tahsisini veriyorsunuz. Yani ben buradan artık kira almayacağım. 25 yıllığına ben bu binayı Sağlık Bakanlığı'na kullanımını veriyorum diye bir karardır o.
Kullanım hakkını.
Yapının yıkılıp yeniden yapılabilmesi için yine burada sizin hepimizin iradeyi ortaya koymamız gerekiyor. Bizim irade koymadığımız bir şeyde kalkıp geçmiş dönemin belediye başkanı herkesin gözü önünde Şeref abimizi yanına çağırıp müjdeler vermesine ben hiçbir anlam veremedim. Hiçbir anlam veremedim. Biz burada 25 tane meclis üyesi, belediye başkanı ile 26 kişi karar vereceğiz ki benim gönlümden geçen oradaki binanın biz her sene geçmiş dönemde de her yıl bakımıyla ilgili bir sürü masraflar ediliyor. Bina zaten o üç mahalleye göre bazı eksikleri de var ama oradaki doktorun özverisiyle, oradaki çalışanların özverisiyle o bölge halkına çok güzel hizmet veren bir bina. Ama meclisin iradesine bir kimsenin müdahil olması, bununla ilgili daha alınmamış bir kararla ilgili Çakıl Ovayınca Elbasan halkına hayırlı olsun demesi, bunu ben bile şu an söyleyemiyorum. Belediye başkanı benim şu anda. Kullanmadığı yetkiyi kullanacak kişi benim. Meclisin böyle bir yetkisi şu anda benim üzerimde. Onu kullansak da buradaki binayı yapamıyoruz. Tahsis, hayır, yapamıyoruz.
Tamam bir dakika.
Ben bir daha anlatayım. Oradaki binanın tahsisini veriyorsun. Yani buradan siz Sağlık Bakanlığı olarak bu binayı kullanabilirsiniz. Ben de sizden kira almayacağım. Getirin protokolü imzalayayım yetkisidir o. O binayı yıkıp aynı binanın istenilen proje karşılığında yerine yapılmasıyla ilgili bir protokolü, o yetkiyi yine siz vermeniz lazım. Çünkü belediyenin binasını yıkıyorsunuz.
Tamam.
Hep beraber burada vereceğiz. Ama bu gündeme gelmeden önceki dönem belediye başkanı müjdeler veriyor, hayırlı olsun diyor.
Tamam başkan. 25 yok 25. Başkanım onu açıklayayım sana, açıklayayım.
Buna her birinizin bu söyleme karşı çıkmasını ben bekliyorum. Çok net söylüyorum bunu.
Başkanım.
Evet, buyurun.
Buyur Ayhan abi.
Yok, siz buyurun. Ben veriyorum burada sözleri.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Biz Aralık ayında, başkanım sizin söylediğiniz gibi Aralık ayında üst kullanım hakkını Sağlık Bakanlığı'na verdik. Bu arada süre geçti. Belediye başkanı da eski bir önceki dönem belediye başkanımız da aynı bu cümleyi kullandı. Biz bunu Sağlık Bakanlığı'na Şeref Tatlı'nın yeniden yıkıp yapması karşılığında verdik. Bu kararı biz, Ayhan abiler de vardı, hepsi beraber evet oyu vererek verdik. Buraya yapılacağını biliyorlardı. Buraya Şeref Tatlı'nın bunu yapacağını biliyorlardı. Bunu söyledi. Dedi ki Çakıl, Elbasan, Ovayıncı hatta Murat Bey'e hayırlı uğurlu olsun Şeref Tatlı bunu yapacak dedi.
Diyelim ki sizin anlattığınız gibi siyaset, velev ki yapılsın siyaset ya da öyle.
Velev ki değil, ben doğruları söyledim.
Ben diyorum ki Çakıl, dinler başkanım, sözümü sen kesiyorsun ama yani.
Siyasete alet eden sizin önceki belediye başkanınız. Ama müdahil olmak durumundayım burada.
Başkanım siz yapın, Şeref Tatlı yapmasın, siz yapın, sizin annenizin ya da babanızın adını verelim.
Buyurun.
Vallahi evet diyeceğiz. Fark etmez, yeter ki Çakıl, Elbasan, Ovayence ve Murat Beyliler yeni bir sağlık ocağına, modern bir sağlık ocağına kavuşsun.
Bakın burada
Bırakın siyaseti, bırakın şimdi oylama yapalım.
ben de siyaseti bıraktığım için konuyu gündeme getirdim.
Hep beraber evet diyelim. Hep beraber evet diyelim.
Ben buradaki iradeyi ortaya koydum.
Hep beraber evet diyelim. Belediye başkanı da aynı bunu açıkladı.
Şeref Tatlı'nın ismiyle
Aynı bunu açıkladı. Biz karar almıştık. Ayhan abiler de evet oyu vermişlerdi. 25 yıllığına Sağlık Bakanlığı'na vermiştik.
bunların hiçbirisini söylemedi. Bunların hiçbir tanesini söylemedi.
Sağlık Bakanlığı'na vermiştik.
Burada siz ifade ediyorsunuz bunları.
Bundan ibaret olmuştur. Evet.
Evet, o gün karar alınırken oy birliğiyle alındı o karar.
Teşekkür ediyorum. Evet. Oy birliğiyle alındı karar. Evet.
Oy birliğiyle alındığını bile söylemedi.
Evet, oy birliğiyle karar alındı.
Oy birliğiyle alındı. Ben kararı çıkarttım.
Tüm meclis üyelerine teşekkür etti.
Oy birliğiyle alındı.
Tüm meclis üyelerine teşekkür etti belediye başkanı.
Biz dedi. Etmedi.
Etti.
Etmedi.
Hayır, hayır.
Ben canlı yayını izledim.
Meclisten bahsediyor.
Canlı yayını izledim. Bakın bir şey söylüyorum.
Meclisten bahsediyor. Aralık ayındaki mecliste.
Siyasete alet olan konu geçen Perşembe günü mü? Perşembe günü meydana geldi. Geçen Perşembe günü konuyu bana ilettiler. Ben de açtım, videosunu izledim. Ya bir belediye başkanı görev süresi bitse de, belediye başkanı görev süresi bitse de herkese doğruyu söylemek durumundadır.
Bırakın başkanım. Gelin siz yapın orayı. Tamam, Şeref Tatlı'nın yapması herhalde istemiyorsunuz.
Çok net söylüyorum.
Doğruyu söylüyor. Tam doğruyu söylüyor. Biz karar aldık.
Bakın, bir öğretmen emekli olmaz.
Üstü kullanım hakkını verdik.
Öğretmen emeklisi sadece derse girmez. Bir. İkincisi, belediye başkanı her zaman şehri emindir. Her zaman doğruyu söyler.
Her zaman doğruyu söylüyor. Doğru size söyleyeyim.
Ya bir şey söylüyorum. Deminden beri ben o zaman başka bir şey anlatıyorum burada.
Üst kullanım hakkını verdik.
Buyurun. Buyurun.
3 numaralı gündemin İmar ve Hukuk Komisyonu'na havalesini
Evet.
Onu da kabul. Evet, onu da kabul.
Şimdi şey geldi ama teklif geldi. Bir teklifi. Şimdi herkes söz istiyor.
Mustafa konuşsun, ben cevap vereyim.
Bu yeterince bu anlamda şey konuşuldu.
Biz kabulüz.
Buyurun siz de konuşun. Buyurun. Tamam. Mikrofona konuşun. Sesi açın, konuşun.
Çakıl'da yaşayan meclis üyesi olarak tabii ki bunun gündeme gelmesi güzel bir şey. Yalnız şartlı olması, Çakıl'daki yaşayanların Bu konuda fikrini almamız gerekmez mi? Şartlı bağış. Yani buradaki Çakıl'daki yaşayan insanlar bağışın şartlı olmasına karşı geleceğine inanıyorum. Bağış evet.
İsminin verilmesini istemiyorsunuz annesinin.
Evet.
Doğru mu anladım?
Annesinin veya babasının değil. Çakıl'da yaşayan insanların bağış evet.
Tamam.
Ama burada bir görüş, bir oylama yapsak Çakıl'da oylama yapalım yaşayanlar açısından. Böyle bir bağışı olup kabul edip etmeyeceğini soralım.
Referandum yapalım. Annesinin ismi olabilir, katılırız.
Olur, evet. Olur.
Hani belki Çakıllar istemiyordur.
Katılıyorum. Evet.
Annesinin ismini verilmesin.
Yani olabilir.
Eşi veya annesi. Tamam. Biz dediğinizi
Yani yaşıyoruz orada şimdi tabii ki şartlı bağış. Bağış evet ama şartlı bağış hayır. Teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum. Buyurun Şeref Bey.
Öncelikle Mustafa'nın söylediğini ben de kabul ediyorum. İstenmeyen bir şeyi hayatta yapmam, yapmayacağım da. Aşığı da değilim. Ben yapacak iş de bulurum. Bağış yapacağım yerde bulurum, o bir.